Günaydınlar dostlarım, günaydınlar. Bir Erangel'la başlamamız yok mu peki? Evet arkadaşlar, haritamız hızlı bir şekilde doldu. Son bir kişi gelsin, başlatalım. Sonraki maçımıza hemen Erangel'a geçelim. İyi olan kazansın diyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Nasıl fightlar bizi bekliyor? Kesin duymuş olması lazım. Bildiğin direkt süpürdüler, direkt. Ya buradaki fight'ı merak da ediyorum he. Ne olacak diye sonunda bir rush başladı. Sonunda bir rush başladı. Aa. Uy, D B S, o D B S'le bitirmeye çalışması öbüründe rahatlıkla alırdı. Kankam yanıyorsun kankam. Yanıyorsun kankam. Yanıyorsun kankam. Kankam. Var kimse küfür etmez ya. Bizim chatimiz çok gayet düzgün insanlar ya. Bence gelmez. Uy, Quattro'yu düşürdüler. Tilki şimdi rushlaması lazım. Yoksa başka şans olmayacak. Orada. Helal. Helal be. Tilki misin be? İlk oyun arkadaşlar. Bu ikinci maçımız Miramar olacak. Tabii T V çok güzel yer aldı. Bakalım ama Barış hemen hızlı bir şekilde cevap verdi. Livox da geliyor. Arkadan Macar. Macar var ya, öyle bir çelme takabilir ki şu an. Macar inanılmaz çelme takabilir oraya. Bir dakika. Bir ekip daha geliyor. Ve bir ekip daha geldi. Hızlı bir şekilde içeri girmesi lazım. Şu an Twitch çok kötü yerde kaldı. Herkes bu civardaki yerini almış. Bir sonraki maçımız Miramar olacak. Ee, Unity o hata yapılmaz Unity. Benim gerçi tek başına ve canı da yani bildiğin one H P. Direkt ba-, bayılma gibi bir durumu da yok. Direkt ölecek. Venom'u görüyor olması lazım diyecektim tam. Yani. Yani. Unity'nin en başta o ağaca sıkışmaması gerekiyordu arkadaşlar.
Tamam tamam büyüttüm büyüttüm. Sizin telefonlarınız küçüktür ya. Buraya güzel bir rush denemesi geliyor. Kankam sprey devam etseydin. Yapma tavuk. <laughs> Nasıl kendi bombana düştün? Bomba var, kaç. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Aleyküm selam Mertcan'ım. Oy, yapma tavuk. Zakon, Zakon'u düşürdü Ali. Ama o sırada Memati tabi bu sesi duydu. Hayırdır oğlum, siz kime ateş ediyorsunuz deyip hemen dönmüştür oraya. Azeriler girebiliyor dostlarım. Azeriler de girebilir. Smash'i düşürdüler. Ve Smash ve takımını direkt bitirdi. <clears throat> Ya bilmiyorum, sanki takım on altı maçı kazanacakmış gibi görünüyor ama çok da acele ediyorlar. Gibime geliyor. Skor sanki biraz şey kalacak gibi ya. Çok yeşillik içinde kaldı. Mortal'ı düşürdü. Ragnarok da düştü. İşte Memati'nin istediği senaryo orta, ger- gerçekleşebilir şu an. Memati alabilecek mi maçı? Zakun canı yarıya kadar indi. Kankam. Memati şu an oyunu alabilir, söyleyeyim ben size. Sesi taraması bile yetiyor şu an. Kankam sesi duyuyorsun, tarasana şu sesi artık. Neden sesi taramıyorsun? Onun gözünden izlemek istiyorum. Helal be sana. Oğlum tam böyle aklımdan geçer, geçirdiğim senaryo oldu he. Hadi bakalım. İkinci maçımız en sevdiğim harita. Bol şans dostlarım, iyi olan kazansın. Miramar mı? Oy, alana bak. Alana bak, en sevdiğim alan. Ya ben El Pozo hayatta atlamadım ya. Benim buradaki main'im arkadaşlar Water. Ben Water, main'im Water e, rank maçlarında. Ve şu ana kadar Water'da sadece bir kere main fight'ı verdim. Ya bin kere atladıysam bir kere kaybetmişimdir Water'ı.
Uy, neler yapıyorsun Yusuf? Arkadaşlar dediğim gibi yani şu anda tercih meselesi açıkçası. Ee, şu anda bizimkiler dünya şampiyonasında zaten. Ee, o yüzden oraya odaklanacaklardır muhtemelen. Müge arkadaşımız sunacak arkadaşlar. Yine yarın da oda maçlarımız olacak galiba. Saat on ikide. Alanın güzelliğine bak ya. Ya ben ne dedim? Bak ben dedim ki bu tepeye alan kazanacak. Dinlemediniz beni, dinlemediniz. Ben dedim ki bak Kongar oyundaysa o beni dinleyip bu tepeye alacaktır dedim. Ve maçı kazanacak. <clears throat> Aynen, kahve yapma tepesi. Rank kasacağım ya Faruk. Hatta eğer müsait olan varsa e, gelip destek verebilir arkadaşlar. Oynarım yani, sıkıntı yok. Oy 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 oy. Ulan bir buggy olsa şu tepeye çıksa var ya, maç bitti. Blade'i görmedi. Blade Ali'ye o kadar odaklandı ki Blade'i görmedi. Krevli Blade'i düşürdü. <coughs> Ali takımı hayatta tuttu. Smash. Smash burayı fark etmedi. Rossi'yi düşürdüler. Smash neler yapıyorsun? Sanki bir sis daha mı bırakması gerekiyor yakına? Yakına bir sis daha bırakması gerekiyordu sanırım. Smash yedi kill'le tek başına kalmış durumda. Oğlum alevlerin içine girdi. Lux. Smash'i düşürürlerse maç biter bu arada. Smash alana düşürdü. Alanda. Smash alanda. Oğlum çok keyifli lan. Kankam o headshot'ı yemeyecektin. Arda mı? Lux tek başına kaldı.
Ben demiştim. Ben ne demiştim abi? Ben dedim ki bu çocuklar dedim. O tepeyi alırsa dedim bu maç win dedim. O tepe alınır. Hadi bakalım. Smash orada denemeliydi bence. Harbi denemeliydi. Kite kalmak bence yanlış bir seçimdi. O dedi ki bence kite kalayım dedi. Onlar kapışırsa ben onlara birer mermi atar maçı alırım gibisindendi. Sonunda. Hadi bakalım başlıyoruz. Hadi bakalım. Bootcamp yolcuları kalmasın. <coughs> İkisi de ayrı yerlerde şu an. İki hangarı da almışlar ama Troxy buradan. Troxy'den güzel bir refleks. Takım arkadaşlar gelirse çok iyi alabilir orayı. Çok iyi. Ve kili çaldırdı. Kanka bu hatayı nasıl yapıyorsun ya? Adam oradan kilini çaldı. Ali birine çelme takar mı acaba? Ali çelme takar mı dedim? Bu nasıl bir oyun mantığıdır? Hadi bakalım. O neydi be? Buraya bir sert giriş geliyor. Leyzin burayı görmüyor mu? Leyzin ne yapıyor? Oy! Ya ben bu zekalara hayranım yemin ediyorum ya. Ben böyle zeki oyuncuları var ya hayranım ya. Sonraki maçımız arkadaşlar Erangel ayna modu olacak. Kankam, kankam hemen eğil oradan. Harikasın be. Yani burada bombaların konuşması gerekiyor. Bahsettiğim bomba bu. Şimdi giriş olabilir o bombayla birlikte. Arkadan gelen bir demon var ama demon az önce bana öyle bir ümitsizlik vakası verdi ki.
Demon'dan beklemiyorum desem yeridir. Vallahi Demon'dan beklemiyorum desem yeridir. Şu an Ali bu maçı aldı. Ya Ali bu maçı alması lazım. Geri çıktı hemen. Demon, <laughs> Demon'dan beklemiyorum dedim ve kendini patlattı. iki ve bir kaldı. Bakalım kazanır dedim takım şu an iki kişi ama Ali'nin yeri gerçekten çok güzel. Eğimine bağlı. Sislerle birlikte bakalım çıkabilecek mi orada? Bomba da etkili. Oo, selam dedi bomba. Kankam bu bomba. Uy! <laughs> Çok güzeldi be. Ve sıradaki haritamız tabii ki de ayna. Hadi bakalım. Ayna dünyası Erangel. Ve ayna modu başlasın. Bir sonraki odamızda Miramar arkadaşlar. Çok güzel piklemeler Frank'ten. Bir sonraki maçımız Miramar arkadaşlar. on sekiz kişi küçücük alan ve yerlerini almaya devam ediyorlar şu anda. Ya bu maçı muhtemelen Laser'ler alacak arkadaşlar ya. Laser'lerin yeri gerçekten çok güzel. Ya inanılmaz güzel yer aldılar. Burayı koruyabilirlerse bu maçta çok bol killi bir maç çıkar. Bunları nasıl geçirttiler? Çıkaritolar o mesafeden nasıl buraya kadar araba getirdiler? <clears throat> Yani eğer bunu yapabiliriz, bildilerse zaten benim muhtemelen takım otuz dokuz hak ediyor ya.
Takım otuz dokuz. Takım otuz dokuz güzel yer aldı. Güzel yer aldı. Chikarito. Fire. Chikarito. Beyto'yu düşürüyorum. Chikarito'nun canı yok. Chikarito'nun canı yok. Pandayı kaldırıyor. Çok Kongar'ı kaldırıyor. Çok geç kalmadın mı? Bir şansı daha olacak. Güzel. Güzel. Servet güle güle klan. Ve galip Kongar ve Panda Türk. Hadi bakalım. Bol şans arkadaşlar. Krevli burayı görmüş olması lazım diyecektim ve gördü. Ve gördü. Bekir Gedik'le iletişime geçmeniz lazım arkadaşlar. <clears throat> Dadaş. Ooo! Arda ne yaptın sen öyle Arda? O nasıl bir arbaletti? O yüzden e, şöyle Discord'u da bırakayım, bizim Discord'u. E, gelmek isteyen dostlarımız e, Discord'umuza gelerek bu durumdan haberdar olabilirler. Muhtemelen bu yayından sonra Fut Dragola kanalında olacağız. Haberiniz olsun. Tamam canım. Başar da burada düştü. Arkadaşlar böyle sert alanlar sadece strateji gerektiriyor. Yere alacaksın. Yer alan kazanıyor. Yalçın'ı düşürdü. Abdi Stager'ı göremeyecek ve Fire kili çaldı. Şinepsi tek başına kalmış. Mortal tek başına. Abdi tek başına. Oy, o neydi öyle? Zalım öyle A V M vuruşu mu olur?
Tutar mı? Aa. Smash. Helal. Bu maçta güvenmiştim Smash'e. Harbi güvenmiştim ama. Arkadaşlar bugünlük yayınımızın sonuna geldik. Yarın saat on ikide Müge arkadaşımız yayında olacak. Şimdi hemen ardından bizler yayına geçiyoruz. Foot Dragola kanalındayız, haberiniz olsun. Gelmek isteyen dostlarımız varsa buyursun gelsin arkadaşlar. Kendinize şimdilik çok iyi bakın. Görüşmek üzere.